Işıl abla.
Selülit sıkılarak anlaşılır yahu.
Hayatım ben biliyorum şimdi bir şey söyleyeyim.
Ama benim bak kaslarım ben şimdi.
Maşallah bacağı futbolcu bacağı gibi canım.
Tabii. Bak.
Bak. Sevdi. Mahmut abi sende var mı selülit? Bak.
Selülit bende bir lokma sanki var mı? Bu selülit.
Ama
Bakın efendim.
Bir dakika şu, bir sıyır bir. Aa!
görmedim.
Ya bir dakika.
Hanımefendi erkekler üstten buradan soyuluyor, kadınlar alttan açıyor.
Ay oldu o zaman biz seni izleyelim bari hadi.
Olur mu o zaman?
Hayır anlatamıyorum ama buradan
Hayır, kaldıracaksın Mahmut abi.
Hayır. Paçanı kaldır.
Paçanı.
hazırlıklı değilim ki söyleseydiniz şey yaptırdık.
Bir dakika Mahmut abi kaldırıver şunu.
Ya bende biraz selülit var.
Ya ne var pantolon niye sıyırmıyorsun, niye utanıyorsun?
Aşk olsun ben.
Daha yarısını gördünüz.
Yok yok. Ha. Bak. Selülit. Bak.
Selülit nerede oluyor?
Şurada oluyor bak na.
Var mı selülit?
Ama kıllardan görün. <laughs>
Hele bir jilet getirin jilet.